Birlikte maç oynuyoruz. Hangi karakteri seçeceğimizi söylüyorum.
Arkadaşlar ben de varım şimdi.
Arkadaşlar ben hızlıca bakıyorum. Max. Arkadaşlar Max'ı seçmeliymişiz. Ben de
Max değil, Max.
Max'ı seçmeliymişiz. Arkadaşım davetledim. Dur bir saniye.
Ben davet edeceğim. Sen hep çok davet ediyorsun ya, birazcık da ben de davet edeyim. Heh, tamam oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben de bu kostümle...
Arkadaşlar ben bağlanacağım ona. Uf. Arkadaşlar çünkü ben haksızlık var. Arkadaşlar ben çünkü video çekiyorum. Şimdi Max yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim Dynamike'ımın hiper şarjı var görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar
Ve arkadaşlar bende Griff de var aynı zamanda. Önceki videoda izlediyseniz hemen yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar eskiden onun bir hesabı vardı. Onu 22 karakteri var.
Ay 66.
66 karakteri vardı eskiden. Şu anda da 22. Çünkü yeni tablet aldılar. 66 karakteri vardı. Spike, Leon, bir sürü karakteri vardı.
Ama onu çok özlüyorum çünkü kırdım maalesef. O da benim şu Cordelius hesabımda vardı ya. Onda 77 karakterim var görmüş olduğunuz gibi. Neyse hadi maça başlayalım.
Bir saniye arkadaşlar, ben ona başkan yardımcısı yapıyorum. Başkan yardımcısı yaptım.
Tamam. Hadi bakalım başlayalım.
Başla. Arkadaşlar ben onu...
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de Griff çıkarttım ona. Griff.
Griff çıkardı Gizemli Star hediyesinden. Bu arada benim kanalım Süper Sonic Kralı 15 Kasım'da Süper Kralı 15 Kasım'la Sonic Kralı 15 Kasım ismini yazarsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada ben ona kanalı açmıştım. Yoksa kimse açamayacaktı.
Ekranımda dünyalar karıştı resmi. Umarım o sinemaya giden Kral Şakir sinemasına giden varsa hemen yorumlara yazsınlar.
Bazıları da yazamazsın. Bazı yazmayın ya da arkadaşlar, kusura bakmayın.
Gol attık. Tamam.
Arkadaşlar Max'tan çok iyi oynanılıyor bu oyunda.
Saldırın. Max değil, Max, Max.
Max, Max.
Lan internetim çekmiyor benim, hareket ediyor.
Arkadaşlar bir şey olmaz ama gol attık arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oğlum beni izliyor lan.
Çok güzel arkadaşlar.
Şimdi 4 kişi. Şimdi ben değilim.
Arkadaşlar Ne kadar kupa atladı. Arkadaşlar Max'tan oynanıyormuş en iyi bu oyun. Max çok iyi oynuyor bu oyunda. Ayrıca eskiden Ali Şan bir tane arkadaşı. Bu da çok iyi oynuyormuş Ali Şan. Bu çok iyi.
Hiç de bile bahsetmiyorum ben.
Arkadaşlar, benim oyunum yükleniyor.
Yüklenemiyor.
Kastı.
Bir daha geç bir.
Arkadaşlar, bir saniye giriyoruz. Bak arkadaşlar, ben bu sesi seviyorum. Arkadaşlar, bir şeye bakacağım.
İnterneti çeksene.
Arkadaşlar şimdi
3, 2, 1, blast off!
Arkadaşlar şimdi
Oh yeah, just keep buying.
Benim sesim geldi. Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Arkadaşımı trolledim arkadaşlar. Arkadaşlar, bir tane arkadaşımı davet edeceğim. Arkadaş
Open for business. Open for, open for, open for business.
Arkadaşlar, buna at diyenler like atsın.
Hayır, atmayın.
Like atsınlar. Arkadaşlar, bu çocuğa ne oldu? Arkadaşlar
Oğlum ben ya Sedat.
Alican ana arkadaşım bakta kaldı. Alican'a bak girdi arkadaşlar. Arkadaşlar abimin oyununa bak girdi. Ben hazırıma bile basmadım. <laughs> Arkadaşım benim <laughs> arkadaşım anlamıyor işte ya.
Open for, open for business.
Arkadaşlar, arkadaşım hazıra bastığı için ne oldu?
No time, gotta move.
Arkadaşlar, oyun bak yedi. 2 dakika biz döner döner oynayalım arkadaşım yapana kadar.
La journée est finie. O dia acabou.
Arkadaşlar ben bir şarkı söyleyeceğim size. Size bir tane oynamayacağım ama size bir şarkı açacağım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar oyun başlıyor. Arkadaşlar başlıyor. Şu sultanlar geçsin de bizim sultanlarımız.
Tamam.
Arkadaşlar, sultanlara bakın. Bunlar sultan.
Açılıyor mu?
Arkadaşlar şarkı çalıyor.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Kimler bu müziği seviyor ve kimler bu oyunu seviyor yorumlara yazsın. Neyse hadi Brawl Stars.
Arkadaşlar arkada bir tane şarkı açacağım. Şarkı açacağım arkadaşlar. Şarkıyı açalım.
Ha maç.
Arkadaşlar şarkı açacağız.
YouTube'u.
YouTube'a gir. Bu Ali Çağan Kralı 15 Kasım. Arkadaşlar
Sonic Kralı 15 Kasım.
Arkadaşlar
Tamam oldu şimdi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar anlatıyorum.
Sesi kapat.
Go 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 go!
Ali Çağan.
Dur geliyorum.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer.
Arkadaşlar.
Her lokma seni mutlu eder.
Ay pardon. Buruna bak, buruna, buruna bak. Öyle amına koyayım.
En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yol. Döner efsanesi hep seninle. Bu dünyada zafer gönlünle. Şimdi başla, tadını çıkar. Her seviyede lezzet arar. Bu oyunda
Senin internetini bağlayacağım.
Benim var.
zafer kazan.
Benimki yok ki.
Döner efsanesi yine mutlu kal.
Benim internetim yok Ali Çağan.
79 41.
Arkadaşlar yeniden başlıyor.
Aha açıldı. Tamam arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Bu şarkı bizim yerimize getirir arkadaşlar.
Şimdi uzaklardalar ve düşüncelerimizle baş başa kalabiliriz değil mi?
Döner döner o döner.
O döner. Ya.
Değil mi Sedat?
Hoş geldin bu nefis döner.
Evet.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler
Hoppala.
Evet.
döner.
Döner.
Lezzet burada hazır ol der.
Ya öldüm ben arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi.
Tavuk dana fark etmez ya.
Nice.
Döner efsanesi bir zafer.
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz.
Her lokma seni mutlu eder.
Bu en iyisi. Eder. Döner.
Ay pardon.
Ay, ay pardon.
Aa öldüm.
Döner döner.
Buruna bak, buruna, buruna bak.
O döner.
Öyle amına koyayım.
Buna bak.
Güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yol. Döner seninle bu dünyada
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar çok bak çok kolaydı. Vallahi de billahi arkadaşlar.
Videoyu buraya bitirelim mi?
Arkadaşlar, daha bir sürü oyun oynayacağız.
Daha bir sürü oyun oynayacağız, evet.
Bu oyunda zafer
Aa, tablet değiştireceğiz arkadaşlar.
ile mutlu kal.
Arkadaşlar. Benimki müzikli ama arkadaşlar. Sedat'ınki yani bu.
Hangisini seçeyim? Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Arkadaşlar durun bir. Bir saniye.
Arkadaşlar bekleyin.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez.
Sen benim tabletimden açar mısın ya?
Efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Tamam.
Buruna bak, buruna, buruna bak.
Bir dakika. Parolaya girin. Heh, tamam. Açıldı.
En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yol. Döner efsanesi hep seninle. Bu dünyada zafer gönlünle. Şimdi başla, tadını çıkar. Her seviyede lezzet arar. Bu oyunda zafer kazan. Döner efsanesi ile mutlu kal.
Şimdi Sedat gel.
Arkadaşlar video buraya kadar olsun. Pardon arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.